Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok videolarını izlemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olursanız ve şu sandalyeyi çekersek Sait Beyciğim. <laughs> Tamam, problem yok, kaldığımız yerden devam <laughs> ediyoruz. Evet abi, ne diyorduk? TikTok videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp derseniz bizi çok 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 mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım ama başlamadan önce ufak bir şeyler söyleyeceğim her zamanki gibi. Ne söyleyeceğimi unuttum, boş verin. O zaman başlayalım abi. İlk önceki üç videoyu çok beğenmişsiniz. Umarım bunu da beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, söylemeyi unutacağım, unutmayın. Gençler, bu videoları The Smasher'ın kanalından izliyorum. Onu da açıklama kısmına hem bu videoyu hem de kanalını bırakıyorum. İsterseniz siz de gidip inceleyebilirsiniz. Hak geçmesin. Evet, hak geçmesin. Hadi başlayalım bakalım. Evet, Evolution Minecraft diyor. Minecraft'ın evrimi diyor ya da ilerlemesi, o tarz bir şeydi galiba. Zaten ekranda da o şey, o tarz bir şey gözüküyor. Evet, toprak kır, taş kır, ev yap, demir bul, elmas bul, elmas set yap, ejderhayı ara. Ejderha portalını bul, end portalını bul. End'e git, ejderhayı öldür ve yumurtasını bul. Evet, sanırım bu kadarlık. <laughs> Şimdi ne yapıyor bu arkadaş? Abi gene bir ev video, şey, ev şeyi mi geliyor? Modsuz ev yaptık. Hadi bakayım. Kesin o geliyor. Vallahi o geliyor. Bak o da yaptı bildiğin. Evet. Şey neydi? Tezgah, mutfak tezgahı. Ne oldu? Şey mi oldu? Dolap mı oldu bu? Abi bildiğin dolap oldu. Aa, ama şeyi nereden bulacağız? Bayrakı nereden bulacağız ki? Gerçi bayrak yapılıyordur büyük ihtimalle de ben bilmiyorum. Abi bildiğin yaptı yani modsuz. Çok iyi. Şimdi ne yapıyorsun? Suyu mu kaynatacaksın? <laughs> Ha. Abi garip şeyler oluyor şu an. Yok artık. O ne ki? Bıçak falan mı ne o? Ben onu anlamadım. Onun ne olduğunu anlamadım ama baya güzel yaptı. Bu ne? Kumlar pat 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 iniyor. Çit kapısı koymuş bir de oraya galiba. Bayağı bir kum koymuş. Buf. Abi süper. Of, ucuna da T N T koyacaksın onun var ya. Muah. <laughs> Hmm, bunu daha önce görmüştüm sanki. Evet abi, kılıca çevirerek kapı açıyor ama bunun gerçekten olup olmadığını bilmiyorum ben. Bence olmuyordur ya. Öyle bir şey oluyor, oluyor mu? Bak şimdi abi, kılıç belirli bir yöne geldiğinde kapı açılıyor. Abi bunu yorumlar bölümüne yazsanız abi. Hatta bak dur, geri sarıyorum. Böyle bir şey olabiliyor mu cidden? Hani kılıca çevirerek bir redstone sistemi çalıştırıyor. Oluyorsa süper. Ben de yapayım. Niye yapmıyorum ki? Evet, sıradakine geçiyoruz. Aa bu şey bir temple temple. Abi bir saniye. Cidden bunu elinle mi yapıyorsun? Yok artık. Bir saniye ama önceden maviydi bunlar. Allah Allah. Maviden bir anda kuma döndü bunlar. Allah Allah. Herhalde texture'ları şey yaptı, değiştirmişti. Olabilir.
Hani daha belirgin olsun diye falan belki texture'ı başta değiştirmiş olabilir. Abi normal bir Minecraft'ta çölde bulaca-, bulabileceğiniz temple'ı alıp kocaman bir temple'a, yani şeye çeviriyor. Kale tarzı bir şeye çeviriyor herhalde. Abi çok büyük oldu bu. Bayağı büyük oldu. Ve bu cidden yapıyor gençler, görmüş olduğunuz gibi. Ya tabii World Edit tarzı şeyler kullanmış olabilir de. Hani görmüş olduğunuz gibi yapıyor yani en azından. Baksana bir anda şey geldi. Büyük ihtimalle World Edit kullanıyor ama dediğim gibi o şeyler gibi değil en azından. Neydi? Atıyorum gidiyor. Koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Tık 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 üç tane blok koyuyor. Bir geri geliyor. on dört milyon blok var orada falan. Ya işte iki gün uğraştım da yaptım. Like atın falan oluyor bazen. Öyle bir şey değil. Bu güzel. Bak bak bak. Abi tam da devenin <laughs> üzerine geldi bak. Al işte. Kesinlikle canı gönülden inanıyorum bunu elinle yaptığına. Canı gönülden inanıyorum abi. Canı gönül. E tamam, madem elinle yaptın. Bak madem elinle yaptın. Bu dışarıdaki şeyleri neye göre, neye dayanarak koydun? Hani bu dış çevresi var ya abi şu an. Bak şu dış çevre var ya. Bunu neye göre koydu ki? Açıyor modu, yüklüyor, pat pat yapıyor. Oh, TikTok'ta izlenme gelsin. Süper be. <laughs> Ne yaptı o? Abi sen bunlar olmuyordur ya. O ejderha olayı sanki oluyor da. Tam yatak olayı da oluyor da şu tavuk muhabbeti olmuyor diye biliyorum ya. Bir saniye, çiğ tavuk koyuyor oraya, şey tavuk geliyor oraya. Anlamadım. Allah Allah. Tavşan niye o kadar büyük? Çok garip. Bu ejderha şey ejderha kafası oluyor olabilir ya. Onu görmüştüm çünkü birkaç bir yerde. Serverlarda falan görmüştüm herhalde, emin değilim. Şimdi sen ne yapıyorsun kankam? Hmm, cam, ip, ip. Sonra araba yaptı. <laughs> Hiç beklemiyordum. Ben de gene redstone'lu bir şey oluyor zannettim. Abi bu da çok farklı bakış açısından böyle garip garip şeyler yapıyor abi. Ama kamerayı keşke böyle çekmeseymiş. Şu an şey oldum. Gözlerim eridi. Başım döndü. Hmm. Garip bir şeyler daha geliyor abi. Garip bir şeyler daha geliyor. Ne oluyor? <laughs> Abi he, oturak yaptı. Abi süpermiş. Bak bu taktiği kullanın abi. Ama şöyle bir şey var. Bu cidden olacak mı acaba? Hani e, şey oraya girdiğinde hasar yiyor çünkü diye biliyorum. Yani merdivenin içine girdiğinde hasar yiyor diye biliyorum domuz. Ama çok güzel bir şeymiş bu. Bu ne? Hmm, Minecraft şeylerini gösteriyor Google'dan. Minecraft eşyaları. Fortnite. Fortnite kötü diyor. Sonra bana onda da. Abi çok güzelmiş. Evet. Şimdi tuş çalıştıracak. Minecraft okey tarzında bir şey çıkacak bence. Ne diyorsunuz? Ben ben öyle düşünüyorum.
Evet, kendi adını yazmış. Ben de ekstra diyorum acaba Troxa ne demekti falan diyorum. Evet. Ay çiçeği, ay çiçeği. Güzel. Aa, halı kırılıyor abi, öyle bir şey yok. Halı kırılıyor, halı havada durmuyor ki. Aa, bir saniye, fark ettiniz mi? Bak, adam üstünden geçiyor, zombiler geçmiyor çünkü düşeceklerini zannediyorlar. Abi bak bunu bilmiyordum. Ya cidden oluyorsa halı eğer havada kalıyorsa süper ama ben kalmıyor diye biliyorum. Süngeri yaktın, söndürdün, bir şeyler oldu orada. Aa, bug'da kaldı. What? Bilmiyorum abi, ben bu şeylerin yüzde yüz olduğunu düşünmüyorum ya bazen, ne bileyim. Hani belki bir bug'dur da sonradan çözümü gelmiş de olabilir. Ama bazıları cidden oluyor, evet bazıları cidden oluyor. Bu arada bu parkuru ben de yaparım tekte. Ben de yaparım. Ben de yaparım. Ben de yaparım. Görüş açısı şey gibi, hmm, çok uzak olduğu için gençler bloklar da uzak gibi gözüküyor ama değil. Yani çok basit aslında bu. Evet, orası birazcık zormuş ama sana bir şey diyeyim mi? Haritayı bulayım, aynısını yapıp ben de videoya koyarım. TikTok'a koyarım hatta ben de. Dik dik dik. Hadi. Hop bir de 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 hop bir de. Evet. Başarılı abi. Ama güzel bir mantık yani, çok hem izleyenler trollendi hem de kendi trollenmiş gibi yaptı. Abi bir şey diyeceğim. Bu bir cennet olmalı. Abi harbi bu, o da cennet olmalı. Mükemmel. Abi dur, bu adama <laughs> ulaşıp yaptırsak mı? Ama Türkiye'de değil ki. Abi çok güzel cidden ya. Abi en çok da çizim geliyor, ne oldu? Hmm. He, arkadaşıma şaka yapmak için Minecraft'ta vururum diyor bir kere. Ve arkadaşımız da evet, bu genelde maskeli bana çok oluyor biliyorsunuz. Ben maskeye bir kere vuruyorum, o bana beş yüz kere vuruyor. <laughs> Ya da tam tersi. <laughs> Evet. Evet, Creeper'ı şey koydu. Evet, gene sıkıştıracaklar. E, yanına gidince patlamayacak mı şimdi? Tamam, görüntü itibariyle çok güzel. Abi arkadaki resme bak ya. Kesin eliyle yapmıştır. Abi bunlar bunlar bilmiyorum ya. Hani tamam şey de hani modla yapılan bir şeyi bu kadar çok e, izlemeleri, izletmeleri biraz sıkıntı gibi geliyor bana. Marshmallow. Güzel. Ama dediğim gibi gene aynı şey. Buraları kapatıyor. Oo, bir şeyler oluyor burada. Abi şey gibi oldu. Ocak, ocak yaptı. Ocak yaptı. Abi ne? Texture yapıyor herhalde. Abi Yoda. <laughs> Yoda o kodluyor falan. Abi Baby Yoda yaptı. <laughs> Bir şeyler yapıyor mu? Yok, yapmadı. Şey yaptığını düşünüyorum.
Evet. Sana güveniyorum. Evet. Senden güzel bir şey çıkacak. Hadi. Hadi lan. Hadi. Ne? Abi bir saniye, mükemmel de. Ne? <laughs> Bu nerenin şeydir? Bir saniye abi. Camları koyuyor, yakıyor, ayna oluyor. Ama çok güzel bir ayna oluyor. Garip. Çok garip. Allah Allah. Abi süper. Aynalı oda yapardım kendime böyle bir şey yapabilsem. Ama daha önce birkaç ayna şeyine denk geldim de. Bu kadar kalitelisi yok abi. Böyle piksel piksel gösterenleri falan oluyordu. Evet. Sen ne yapıyorsun? Hmm. Yatağa her yattığında bir şey mi olacak? Aa, şey yapabilir aslında. Yatağa her yattığında böyle çevresini kapatan böyle. Ama o da saçma olurdu biraz. Oo, <laughs> kork korkutacak. Değil mi? Şey olacak. Slime zıpl slime'la birlikte zıplayacak onlar. Yani tabii ben öyle tahmin ediyorum. Ha. Yo. Fark farklı bir şey oluyor sanki. Şu an bir düşünüyor abi. Şu an bir düşündü, düşündü, düşündü. T N T koydu, su koydu. Şu an hala düşünüyor. <laughs> Anladığım kadarıyla yattığında Creeper çıkacak ve patlama sesi gelecek. Ama patlamayacak çünkü suyun yanında. Hmm. Aslında çok güzel bir mantıkmış. Bak trollenebilir o. Bak o, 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 o kullanılabilir abi. Büyük ihtimalle bu da araba tarzı bir şey yapacak abi. Bakayım. Bir ara bir araba geliyor abi. Bir araba geliyor. Evet. Hadi çalıştır. Tam oraya koyuyor. Evet, açıldı. Niye böyle titreterek gösteriyor? Böyle titriyor, titriyor, titriyor. Evet abi, bildiğin araba yaptı. Bu şekilde gidiyor. Evet, bunu biliyoruz. Bunu daha önceki videolarda da görmüştük zaten. Ama işte sağ sol yapamıyorsun onda da ya. Dümdüz gidiyor. Aslında güzel bir mantık. Ne oldu? Oo, bu da şey yaptı. Hani T N T'den çıktık, şuraya gittik, buraya gittik falan filan, o tarz bir şey yaptı. Kafa sallıyor. Bunlar cidden kafa sallıyor. Bunlar çok güzel ya, bunları biliyorum. Tıt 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 tıt. Normalde bir blok serimde ben de yapmak, yapmak istiyordum bunu ama bir tane papağanımız vardı zaten orada da biliyorsunuz. Ben de yapmak istiyordum ama maalesef şey olmuyor. Neydi? Müzik kutusu için şey gerekiyor. Elmas gerekiyor. Elmasımı da onu harcayamıyorum. Evet abi. Te- gene patlatıyor. Gene başa dönüyor. Ee, yüzde elli daha az efor harcayarak toprak ev diyor. Ya da efor farklı bir anlama geliyor. Efor anlamına